Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? E, bugünkü konumuz çocuklarda koruyucu önlemler. İlk olarak e, koruyucu önlemlerle başlayacağız. Sonra şu, şu anda ülkemizde e, ki UNICEF'ten bahsedeceğiz. Daha sonra aşı programlarına geçeceğiz. E, bugün çocuk sağlığına yönelik programların temel hedefi artık yalnızca ölümleri önlemekten çıkıp E, sağlık sorunlarının yarattığı diğer olumsuzlukları da önlemek ve gidermek. Yani daha öncesinde ço- çocuk ölümlerini azaltmaya yönelik olan koruyucu önlemler e, artık giderek gelişiyor ve sağlığı da geliştirmeye yönelik oluyor. Bu kapsamda çocuk sağlığını koruma çalışmaları yöneten UNICEF dediğimiz e, bir program var arkadaşlar. Bir e, cemiyet gibi bir şey düşünebilirsiniz bunu. Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu UNICEF e, bin dokuz yüz kırk altı İkinci Dünya Savaşı'nda yıkıma uğramış ülkelerdeki çocuklara yardım amacıyla kuruluyor bu. Daha sonra gelişiyor. Çalışmaları çocukların yaşam koşullarını düzeltmek, beslenme yetersizliklerini gidermek ve analık hizmetleri yani anneye bilgi vermek gibi konularda yoğunlaşıyor. UNICEF dünyanın öncü çocuk savunucusudur diyoruz arkadaşlar. Küresel önceliklerine bakalım. UNICEF'in küresel öncelikleri nelermiş? Tüm bebeklerin e, uygun erken çocukluk bakımını almalarını sağlamak. Birinci önceliği bu. E, çocuk haklarını hayata geçirmek, tüm çocukların ilk öğretimini tamamlamasını sağlamak, herkesi çocuklar için koruyucu bir ortam yaratmak çabalarına dahil ederek tüm çocukları ve ergenleri şiddet, sömürü, istismarların tüm biçimlerini korumak, H I V AIDS'in gençler arasında yayılmasını önlemek ve H I V AIDS'ten etkilenen yani bulaşmış olan çocukları ve ailelerini yaşamlarını onurlu bir şekilde sürdürebilmelerine yardımcı olmak ve en önemli özelliği de ve sürekli yaptığı işte çocuk haklarını savunmak diyoruz arkadaşlar. Ee, bağışıklıkla, bağışıklama programında bizim en önemli e, şeyimiz aşı takvimi arkadaşlar. Aşı takvimi mutlaka her çocuğun uyması gerekiyor. Temel amacı ne bu programın? Toplumda özellikle bebek ve çocuklarda aşı ile korunabilir hastalıkların ortaya çıkışını engellemek, bu hastalıklardan kaynaklanan ölümlerin ve sakatlıkların önüne geçmek. Temel hedef aşısız çocuk bırakmamak.
Aşı tablomuz bu arkadaşlar. Hepatit B'ye bakalım. Doğumda bir doz, birinci ayın sonunda ikinci dozu, altıncı ayın sonunda da üçüncü dozu çocuğa, bebeğe aşılanıyor. B C G dediğimiz şey verem aşısı. O da ikinci ayın sonunda arkadaşlar. E, bu D, A, B, T, I P A ve H I B, yani difteri, asüler boğmaca, tetanoz, inaktif polio, homofilus, influenza tip B aşısı yani menenjit aşısı. dört doz arkadaşlar. İkinci ayın sonunda ilk dozu, dördüncü ayın sonunda ikinci dozu, altıncı ayın sonunda üçüncü dozu ve R dediği de tekrarı pekiştirme anlamında on sekizinci ayın sonunda veriliyor arkadaşlar. K P A dediğimiz aşı bizim konjuge pnömonik aşısı. Bu aşı da ikinci ayın sonunda, dördüncü ayın sonunda, üçüncü ayın sonunda ve on ikinci ayın sonunda rapeli yani tekrarı pekiştirmesi yapılıyor. K K K dediğimiz aşı hepimizin bildiği gibi kızamık, kızamıkçık, kabakulak aşısı arkadaşlar. on ikinci ayın sonunda ve ilk öğretim birinci sınıfta rapeli yapılıyor arkadaşlar. O P O dediğimiz aşı bizim oral polio aşısı, ağızdan verilen aşı. altıncı ayın sonunda ve on sekizinci ayın sonunda ikinci dozu yapılıyor. T D dediğimiz aşı tetanoz ve erişkin tipi difteri aşısı. Bu da ne zaman yapılıyor? İlk öğretim sekizinci sınıfın sınıfta yapılıyor. Hepatit A aşısı yirmi dördüncü ayın sonunda ve İlk öğretim birinci sınıfta yapılıyor arkadaşlar. Su çiçeği aşısı da tek doz on ikinci ayın sonunda yapılıyor. on beş kırk dokuz yaş arasındaki doğurganlık çağındaki ve gebe kadınlara yönelik tetanoz aşı takvimi de şu şekilde arkadaşlar. Gebeliğin dördüncü ayında ilk karşılaşma yani birinci dozu, birinci dozdan en az dört sekiz hafta sonra ikinci dozu, ikinci dozdan en az altı ay sonra üçüncü dozu, üçüncü dozdan en az bir yıl sonra ya da bir sonraki gebelikte yapılan dördüncü doz gebeyi on yıl e, koruyor. Dördüncü dozdan en az bir yıl sonra ya da bir sonraki gebelikte yapılan beşinci dozda gebeyi doğurganlık çağı boyunca koruyor arkadaşlar. Aşı takviminde hepatit B aşısının ne zaman yapıldığını görmüştük. Burada da hepatit B'nin ne demek olduğunu açıklayalım. Hepatit B virüsüyle ortaya çıkan karaciğer hücre iltihabı ve hasarı hepatit B hastası, hastalığı olarak tanımlanıyor. Ee, az önce de söylediğimiz gibi üç dozluk uygulama gerektiren bir aşı ee, ve bu üç dozun sonunda yüzde doksan beş oranında koruyuculuk sağlanıyor, sağlıyor. on iki yıl kişilere hepatit B'den koruyor arkadaşlar.
Ve verem aşısına bakalım. Verem aşısı da ikinci ayı doldurmuş bebeklere uygulanıyor. beş on yıl süreyle bebeği koruyor. Cilt içine yapılıyor arkadaşlar. Tüberkülün cilt testi yani T C T. Tüberküloz enfeksiyonu sonucu oluşan geç ve hücresel tipteki bağışıklığı ve aşırı duyarlılığı belirlemek için kullanılan deri testi ee, arkadaşlar. Hmm. Testin dozu sıfır nokta bir mililitre. Sol ön kolun iki bölü üçlük üçte ikilik kısmını ön yüzü ve median hat kullanılarak cilt içine aşı uygulanır. Beşli karma aşı yani difteri, asüler boğmaca, tetanoz, inaktif polio, hemofilis, influenza tip B aşısı yani menenjit aşısı. Bu aşı beşli karma olarak biliniyor arkadaşlar. Difteri, boğmaca, tetanoz ve çocuk felci menenjite karşı çocukta koruyuculuk sağlıyor. Pnömokok aşısı, pnömokokların neden olduğu enfeksiyon, ciddi pnömoni, sepsis, menenjit, influenza enfeksiyonların yanında otitis media, sinüzit ve hafif bakteriler gibi enfeksiyonlara da neden oluyor. Kaynak genellikle taşıyıcı insanlar, solunum yoluyla bulaşıyor. Genellikle kış aylarında ve ilkbaharda ortaya çıkıyor. Bu aşı da çocuğu bu bakterilerden koruyor arkadaşlar. K P A'nın uygulanmasına bakalım. on iki aya, on iki aya kadar bebeklerde deltoid kasın içerisine intramüsküler olarak uygulanabiliyor arkadaşlar. Kızamık, kızamıkçık, kaba kulak aşısı da e, çocukluk çağının önemli enfeksiyon hastalıklarından. E, ilk doz aşı sonrası yüzde doksan sekiz, yüzde yüzlük ulaşmakta koruyuculuğu arkadaşlar. E, ne zaman uygulanıyor? on ikinci ay ve ilk öğretim birinci sınıfta iki doz şeklinde uygulanıyordu. O P A yani oral polio aşısı da ağız yoluyla iletiliyor. iki damla damlatılıyor. beş yıl boyunca bağışıklık süresi var arkadaşlar. Üçüncü aşamasından sonra yüzde doksan sekiz koruyuculuk sağlıyor. altıncı ayda beşli aşının üçüncü dozu ile birlikte ve on sekiz yirmi dört aylar arasında rapeli yani tekrar pekiştirmesi aşısı ile birlikte yapılıyor. İlk öğretim birinci sınıf okul aşılaması olarak da devam ettiriliyor. Erişkin tipi difteri tetanos. E, bu aşı ilkokul öğretim sekizinci sınıfta bir doz rapeli uygulanıyor. Çünkü beş yaşın üzerindeki çocuklarda boğmaca aşısı tatbik edilmiyor, yani uygulanmıyor. Son uygulama olarak on beş kırk dokuz grubun, grubunu tam olarak bağışıklamak amacıyla aşı planı hazırlanmıştır. Hani bir önceki tabloda gösterdiğim şey size. Aşıların endikasyonları ve kontraendikasyonları var arkadaşlar. Bunları size bir sonraki konuda anlatacağım.
Ee, bu konudan sonra, yani aşılamadan sonra zaten tek bir konumuz kalıyor çocuklarda, yanıklar. Daha sonra yeni doğan ve çocuk sağlığı dersini bitirmiş olacağız. Aklınıza takılan bir şey varsa bana sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.